Ha? Yok, ben gelemem bugün. Sen de gelemezsin. Nihan'cığım, bu ortalık karışık biraz.
Çay ya da kahve içmek ister misiniz komutanım?
Hayır ama su alabilirim belki.
Su hemen. Oğlum su getirin buraya.
Personelinizin kafasına göre telefonla konuşmaması lazım Asteğmen'im. Kahraman bile olsa.
O Osman mı? Ben dikkatini çekerim komutanım.
Personelin kıta muayene prosesleri işlenmemiş Asteğmen'im. Ayrıca terhis ve celp bilgilerinde de eksiklikler var.
Komutanım biz onları peyderpey işliyoruz.
Psikolojik testler?
Test mi?
Evet Asteğmen'im. Yeni iç hizmet değişikliklerinden bilginiz olması lazım.
Şimdi komutanım.
Bunu önemsemiyor musunuz?
Hayır yani evet önemsiyoruz.
O halde
Komutanım Tugay'dan bize bu konuda bir emir gelmedi.
bunu sizin istemeniz ve takip etmeniz gerekiyor Asteğmen'im. Bu bir mazeret değil.
Komutanım, biz burada savaşıyoruz.
Ben de siz burada savaşasınız diye savaşıyorum Asteğmen'im. Ve emir komuta çerçevesinin dışına çıkmayın. Bu çalışmada bile. Askerlik bir hayat tarzı Asteğmen'im. Biraz tutku belki de. Ama her halükarda bir iş değil mi?
Evet sanırım öyle komutanım.
Sivilde edebiyat öğretmenisiniz. Ne güzel.
Evet ama unuttum sanki. Yani hep askermişim gibi.
Psikolojik testler önemli ona göre.
Anlaşıldı komutanım.
Kitap okur musunuz?
Evet komutanım. Yani fırsat buldukça.
Cep telefonuyla konuşmaktan daha fazla fırsat yaratın o zaman.
Emredersiniz komutanım. Ya komutanım nereden gördü, nereden anladı?
Bu var ya, cin bu cin. Asteğmenim sen niye kızardın öyle ya? Hayırdır, ne oldu?
Vallahi ben biraz istirahat edeceğim. Üstümden tank geçmiş gibi hissediyorum.
Kitap oku ula, cahil Rambo, kitap oku.
Komutanım benim olayım kitap ya. Her hafta bir tane okuyorum ben ya.
He, okuduklarını bana da anlat ula o zaman.